Ben 6 ve 4 yaşında iki evladımı yitirdim. 9 ve 2,5 yaşında yeğenimi ve annemizi kaybettik. Çok acı ve zor süreçlerden geçiyoruz. Biliyorsunuz geçen hafta Anneler Günü'ydü. Anneler Günü'nü kutlayacak bir annemiz yoktu. Ve bizim Anneler Günümüzü kutlayacak yavrularımız yoktu. Biz bu acıyı çok zor yaşadık. Bu hafta bayram haftasıydı. Aynı şekilde acılar içinde yaşadık ve önümüzdeki hafta 4 yaşındaki kızım Lena'nın doğum günü. Bizler gerçekten çok acı ve zor süreçlerden geçiyoruz. Bu zor süreçlerimizi, acılarımızı Bakan Bey, Çevre ve Şehircilik Bakanı Sayın Murat Kurum'a ve Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a ilettiğimizde bizim acılarımızı çok anlayışla karşıladılar ve evet, orada deprem farkındalığı yaratmak için bir boş alan, deprem farkındalık alanı yapılacağını söylediler, söz verdiler. Bakan Bey ve Cumhurbaşkanı oranın, o apartman alanının tamamının yeşil alan olacağını söylemişti. Biz şimdi askıya çıkan projelerde ve bakanlıkla görüştüğümüzde Bakan Bey'in ve Sayın Cumhurbaşkanımızın bu İzmir'e ve biz acılı annelere verdiği sözün yerine getirilmediğini gördüğümüzde daha çok acı yaşadık, daha çok yıkıldık, ikinci kez yıkıldık. Biz kimsenin bir hak kaybına uğramasını istemiyoruz. Bir bina yapılacaksa önüne, arkasına ya da yan tarafına yapılabilir. İlla ki o enkaz alanına bir bina dikmenin çok yerinde olduğunu düşünmüyoruz. Bu acımıza acı katacak. Bir bina yapılacağı söylendi ve binanın önünde kalan boş küçük bir kısmına da bir deprem anıtı yapılacağı söylendi. Bu acıyı anlamamış olmak demek, bu deprem farkındalığını fark etmemiş olmak demek. Diyoruz ki Sayın Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum ve Sayın Cumhurbaşkanımızın verdiği İzmir'e ve biz acılı annelere verdiği sözü tutmasını bekliyoruz. Orada alınan bir park kararının engellenmesine neden olanlar, Rıza Bey'in yıkımında ihmale sebep olanlar, Rıza Bey'in yaşadığı bu ihmaller zincirinde katkısı bulunan herkese iki evladını kaybetmiş bir anne olarak hakkımı helal etmiyorum.
Şimdi bu park kararıyla birlikte Cumhurbaşkanı ve Çevre Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un park kararından hemen sonra birden bu kararların değiştirilmesine yönelik bazı müdahaleler oldu orada. Bu müdahalelerin çok derin olduğunu biz hissettik. Projenin değişmeyeceğini bizzatihi deprem komisyonu üyelerinden öğrendik. Aynı şekilde yapılacağıyla ilgili bize bilgi verince biz Ankara'ya kadar gittik aile olarak. Orada önce randevu vermeyip daha sonra metazori olarak bize Bakan Yardımcısı Fatma Varank tarafından bir randevu verildi ve görüştük. Bakın çok ilginç, bir Çevre Şehircilik Bakan Yardımcısı Fatma Varank bizim yüzümüze iki evladını 4 ve 6 yaşında kaybetmiş bir anne ve babaların yüzüne, annesini aynı zamanda kaybetmiş anne ve babaların yüzüne, yine kardeşimin de iki evladı orada öldü. Yani bir babaanne, dört torun orada. Hep biz ailemizin bütün temel direklerini kaybettik. Bizim yüzümüze aynen şöyle söyledi. Bakın düşünün, Çevre Şehircilik Bakan Yardımcısı sıfatıyla, kudretiyle ben orada oturan birisi olsam depremi her an hatırlatacak bir park istemem dedi. Yani bunu bir bakan yardımcısı söylüyor. Düşünebiliyor musunuz? Ona bu Cumhurbaşkanı'nın ve bakanın park kararından sonra ona ulaştıklarını hissettik biz. Bize bu sözü söylettiren derin güçler, o bakan yardımcısına bu sözü söylettiren kimse, onların biz açıklanmasını istiyoruz açıkçası. Yani şöyle bir şey olamaz. Cumhurbaşkanının ve bakanın havada kalmış bir park kararı var burada. Havada kalmış bir park kararı var. Üzerine basarak söylüyorum. Cumhurbaşkanı ve bakanın, ilgili bakanın verdiği park kararını havada bırakan, onların sözlerinin uçuşmasına neden olan güç kimdir? Rıza Bey de biliyorsunuz 2005 yılında bir olan depremlerden dolayı bir epoksi işlemi yapılmış. Kafalarına göre oradaki o zamanki kat malikleri bir işlem yapmışlar. Daha sonra 2012 yılında yine kolon ve kirişlerde çatlama patlamalardan dolayı belediyenin Bayraklı Belediyesi'ne başvurmuşlar. Deprem Araştırma Etüt Merkezi'ne başvurmuşlar. Orada en yüksek derecede sizin binanız riskli denilerek bir ellerine rapor verilmiş. Bu raporu özenle saklamışlar ve bu raporun gereğini yapmamışlar. İşlemleri yapıp da bu binayı yıktırmayarak, kentsel dönüşüme sokturmayarak Bu binanın deprem anında yıkılmasına bir şekilde katkısı olanlara daha sonra bakanlık sordu ve park kararını kaldırdı bizim anladığımız kadarıyla. Şu anda şüpheli sıfatıyla gözaltına alınıp ifade verenler siz park istemiyorsanız sizin istediğinizi yapalım dediler. Bir anneler günü geçirdik. Yani hiç şahit olmanızı istemezdim. Bayram geçiriyoruz. Yani sırf bu ihmallerden dolayı çocuklarımızı kaybettiğimiz için son derece öfkeliyiz. Son derece duyguluyuz, üzüntülüyüz. <clears throat>
Emine Yücel, Rıza Bey Apartmanı'nda, Sisam Adası'nda gerçekleşen bir depremde maalesef Rıza Bey Apartmanı'nın yıkılması sonucunda İzmir'de kızlarımı Feda ve Diren'i kaybettim. Annemi, yeğenlerimi kaybettim. 4 gün enkazda kaldılar. 4 günün sonunda ulaşılabildi maalesef çocuklarımıza. 4 gün bir umutla bekledik. Yani tüm Türkiye umutla burada enkazdan çıkarılacak insanları bekledi. Canlı çıkmasını bekledi. Ve bir hafta arama kurtarma çalışmaları sürdü. Bu yüzden Rıza Bey Apartmanı en fazla can kaybının yaşandığı apartman da olması ve bir hafta arama kurtarma çalışmalarının da sürmesi nedeniyle bir simge enkaz haline geldi. 2012 yılında alınan belediyenin verdiği bir yüksek riskli yapı raporu var. Bunlara rağmen, bu raporlara ve bu işlemlere rağmen binayı kentsel dönüşüme sokmayan ve bu raporları, bu işlemleri bizim gibi binaya daha sonradan gelen ve kiracı olarak oturmakta olan insanlardan saklayan bir kat malikleri var. Yani bunlar bilinen gerçekler ve bu hatalar üzerine yıkılan ve masum çocukların orada hayatını kaybettiği bir simge alandan bahsediyoruz ve buranın park olmasını istiyoruz. Sadece kendi çocuklarımız için değil, orada kiracı olarak hayatını kaybetmiş, orada tesadüfen bulunan çocuklarımız var. O binada oturmayıp sadece misafirliğe gelmiş Feryal var, Ömer var. Diş hekimliğine dişini yaptırmaya gelen 7 yaşındaki Mahmut var. Benim yeğenlerim var o gün orada tesadüfen bulunan bir sürü çocuk var ve bu insanlara hiçbir şekilde sorulmuyor. Siz neden burada park istiyorsunuz ya da burada ne istiyorsunuz diye sorulmuyor. Orada hak sahibi olan insanlara sadece soruluyor. Yani orada 2 tane evladını yitirmiş bir insanı düşünün ve tesadüfen o binada ve bu ihmaller sonucunda oluşmuş bir şey.
Ve hiç kimse ona sen hak sahibi değilsin diye hiçbir söz hakkı verilmiyor. Hayır, böyle bir şey yok. O orada simgeleşen bir alanda canlarını kaybeden herkes söz sahibidir. Ve bütün İzmir orada artık hak sahibidir. Biz bütün İzmir olarak şu anda Cumhurbaşkanımız ve bakanımızın bize verdiği sözü tüm İzmir olarak tutulmasını bekliyoruz.